Üniversite sınavına gireceklere müjde. Baraj puanı uygulaması artık tarihe karıştı. Yükseköğretim Kurulu 2022 Yükseköğretim Kurumları sınavından itibaren ön lisans ve lisans programlarını tercihte 150 ve 180 olan TYT ve AYT baraj puanları uygulamasının kaldırıldığını duyurdu. Adaylar sınav puanına ortaöğretim başarı puanını ekleyerek yerleşme imkanı elde edecek. Ayrıca 135 dakika olan TYT testinin süresi 30 dakika daha uzatılarak 165 dakikaya çıkarılacak. Yükseköğretim Kurulu 2022 Yükseköğretim Kurumları sınavından itibaren ön lisans ve lisans programlarını tercihte baraj puanları uygulamasının kaldırıldığını açıkladı. YÖK'ten yapılan açıklamada alınan yeni kararlara göre sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puan türlerinde sınav puanı hesaplanması için uygulanmakta olan TYT puan türünde 150 puan almış olma şartı ile yerleştirme puanlarının hesaplanmasında TYT puan türü için 150, sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puan türleri için 180 olan sınav puanı barajı uygulaması kaldırılmıştır denildi. Bu yıldan itibaren ilgili puan türlerinde sınav puanı hesaplanan tüm adaylar için ortaöğretim başarı puanı eklenerek yerleştirme puanı hesaplanılacaktır denilen açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Adaylar önceki yıllarda olduğu gibi sınav puanına ortaöğretim başarı puanının eklenerek oluşacak yerleştirme puanıyla puan üstünlüğüne göre yerleşme imkanı elde edecekler. Hangi adayların TYT ve AYT sınav puanı hesaplanacak? TYT sınav puanının hesaplanması için temel matematik testi veya Türkçe testinden 0,5 veya daha fazla ham puan almış olma şartı uygulanmaya devam edecektir denilen açıklamada şunlar kaydedildi. TYT puanı olmayan veya TYT puanı hesaplanmayan adayların AYT veya YDT'ye girmiş olsalar da sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puanları hesaplanmayacaktır. Sayısal, sözel ve eşit ağırlık puan türündeki sınav puanlarının hesaplanması için gerekli olan ilgili puan türüne ilişkin AYT'deki iki testin en az birinden 0,5 veya daha fazla ham puan almış olma şartı ile dil puan türündeki sınav puanının hesaplanması için gerekli olan yabancı dil testinden 0,5 veya daha fazla ham puan almış olma şartı